Son zamanlarda çocuk suçlular ve çocuk yaştakilere suç işleten örgütler konuşuluyor. Az önce haberini de paylaştık. Minguzzi cinayetinden beri dikkat çekici ve daha da görünür, konuşulur oldu. Peki bu çocuklar nasıl suç makinesine dönüşüyor? Çocukların suça yönelmesine yol açan en yaygın psikolojik ve sosyal faktörler neler? Konuğumuz olacak psikolog Seyhan Çelikkıran'la bu sorulara cevap arayacağız. Sayın Çelikkıran, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burcu Hanım. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii e, konu olarak çok bizi mutlu eden bir konu değil elbette ki. E, suça yönelen birçok çocuk haberini okuyoruz, paylaşıyoruz. Tabii çocuğun suça yönelmesinde travmalar mutlaka ki rolü vardır. Bunu sizden dinlemek isteriz. Aile içi iletişimin rolü devreye giriyor bu noktada. E, nedir e, aslında baş sebepler?
Ee, hiçbir çocuk sonuçta dünyaya katil ya da suçlu e, olarak gelmiyor. Buradaki durumda bu bebek olarak dünyaya gelmiş çocuğun e, bu dünyada neler deneyimlediğiyle ilgili oluyor. Özellikle erken çocukluk ve ilkokul döneminde e, işte sevilmeyen, takdir görmeyen, duygusu anlaşılmayan, e, zorbalığa maruz kalan, zaten bazen sağlıksız anne babayla, sağlıksız bir ortamda, sağlıksız bir bölgede büyüyen çocuklarda daha sık görüldüğüne şahit olabiliyoruz.
Hı hı.
E, bunlar tabii ki bu o, okul öncesi dönem ve ilkokul döneminde yavaş yavaş e, çocuğun içine işliyor. Yani orayı aslında zehirlemeye başlıyor.
Yani mutlaka ki belirtileri oluyor diyorsunuz değil mi?
Çünkü kendi varoluşuyla
Hangi belirtiler gözlemleniyor?
e, belirtiler dediğimiz biraz içeri çekilmeye başlıyor. E, başka arayışları, yani kendini takdir edecek ya da kendini değerli verecek birilerinin arayışında olmaya başlıyor. Bu belki işte mahallesindeki bir abi oluyor ama o abi de çok sağlıklı bir rol model olmayabiliyor. İşte sigara içen, belki madde kullanan ya da şiddet içerikli oyunlar oynayan e, ya da o da sevilmemiş, kötü yola bulaşmış. Biraz onlar azıcık ilgi gösterince kendini bir yere ait olma hissiyatıyla birlikte çocuk orada takdir gördüğünü düşünerek aslında biraz daha aileden uzaklaşıp oralarda değer görmeye başlıyor. Bazen de bu izlediği içerikler e, ve sosyal medyada kimlerle birlikte olduğuyla da ilgili. Bazen kendi mahallesinde ya da aile içinde olmuyor ama öyle grupların içinde yazışmalar oluyor ki zaten onlar da bir çete gibi oluyorlar. Ee, orada oraya dahil olan çocuk işte kendini bir yere ait olarak takdir gördüğünü hissettiği yerde aslında oradaki o zehirin içine bir şekilde yavaş yavaş giriyor ve oralarda yavaş yavaş gün be gün gün be gün zehirleniyor. Aslında şu son dönemlerde Adolescence diye bir tane e, film var. Hani nerede yayınlandığını reklam olur diye söylemeyeceğim ama Adolescence filminde de çok güzel işliyorlar bunu. Eee, ya nerede olduğunu bilmediğiniz çocuk sizin çocuğunuz değildir. Eee, duygusal olarak doyuramadığınız çocuk da sizin çocuğunuz değildir. Sağlıklı iletişim kurmadığınız çocuk da sizin çocuk, çocuğunuz değildir. Bu ana hatlarda, yani bir çocuğun her istediğini yapmak da ona kötülüktür. Eee, hiçbir ihtiyacının karşılanmıyor olması da çocuk için bir kötülüktür. Ve buradan da zaten sağlıklı bir birey çıkması da çok mümkün olmuyor. Özellikle sosyal medya ve içeriklerden de çok ciddi, emm, herkesin birbirinin üstüne geçmeye çalıştığı, birbirini ötekileştirdiği, böyle keskin grupların oluştuğu bir, eee, durum da var. E, o bir çocuk, yani bunları, e, bir yetişkin gibi aa, bu çöp, bu iyi bir şey deyip ay-, ayırt edemiyor. E, işte sporla, sanatla, bilimle ilgilenmeyen, merakı buralarda olmayan, aile tarafından da buralarda beslenmeyen çocuklar birazcık daha dağılıyor aslında. Büyüme koşulları ve ebeveynler bence çocuklardan daha fazla suçlu.
Peki tabii aile en önemli faktörlerden biri söylediniz ama e, hiçbir anne baba çocuğuna bazı şeyleri mutlaka ki konduramaz. E, belki gözlemleyemez, doğru bir gözlemci olamaz ama doğru bir gözlemci olmak çok önemli diye düşünüyorum. E, baktığımızda e, çocuklarda hangi kişilik özellikleri veya davranış kalıpları risk faktörü oluşturuyor ve ailenin o noktada alarma geçip belki de bir yardım alması gerekiyor.
Evet. Şurada bir yanlışlık var. Yani bir çocuktan bahsediyorsak orada tam olarak oturmuş bir kişilik özelliğinden bahsedemeyiz. Çünkü kişilik dediğimiz şey yirmi iki yaşına kadar tamamlanması gereken bir süreç, bir yol yürümekten bahsediyoruz. Tabii o yolu yürürken kişinin neleri deneyimlediği önemli. Yani evin içinde çok yoğun bir agresyonu olan bir baba, öfke nöbetleri geçiren ya da problemleri daha çok şiddetle çözen bir baba varsa çocuk sonuçta babayı da modelleyebilecektir burada. Ya da çok yoğun ihmal eden bir anne varsa, e, duygularını görmeyen, okulu önlerinde gidin bakın. Yani kimi çocuk var okuldan çıkıyor, diyelim üçüncü sınıfa giden bir çocuk olsun bu. E, kimi anne ya da baba o okulun önünde çocuğunu görüyor, e, almaya gitmiş, sarılıyor ona, öpüyor, günün nasıl geçti diyor. Sonra birlikte yürüyerek ya da arabayla evlerine dönüyorlar. E, kimi çocuğun, e, tek başına yürüyerek eve gidiyor, annesi de ay gene mi geldin diyor. Babası oradan ya da baba anneyi darp etmiş ya da evin içinde bir kaosun içine giriyor. Yani kendisini gören yok aslında burada. Şimdi buna benzer binlerce örnek verebiliriz ve bu örneklerle birleşen bir birey dünyaya karşı da, e, kendi ailesine karşı da, akranlarına karşı da bir öfke biriktirmeye başlıyor.
Çünkü o bunu hak etmiyor ama hak etmediği bir şeyi yaşıyor. Bazen yoksulluk yaşıyor, başka arkadaşına bir dolu şeyi alan bir ailesi. Kendisinin daha temel ihtiyaçları bile karşılanmamış olabiliyor. Topluma karşı ve ihtiyaçları karşılanmış kişilere karşı aslında da yavaş yavaş o düşmanlık duyguları gün geçtikçe birikmeye başlıyor. Yani çocuğun ne yapıp ne edildiği, ettiğini izlemek gerekiyor. Yani onda olmak gerekiyor. Eğer siz zaten çocuktaysanız o çocukta çok büyük bir problem çıkmaz ki.
Evet. E, peki çocuğu izlemek gerekiyor dediniz. Tabii bu son yaşanan e, özellikle Minguzzi e, olayının ardından hepimiz e, tabii çok daha e, tedirgin olduk belki de toplum olarak. E, çocuk yaşa kadar bu kadar suçluların inmiş olması kendi çocuklarımızı daha fazla koruyucu e, rol almamızı sağladı. Daha tedirginiz belki, daha e, üzerine düşüyoruz çocukların ki e, bu kadar abartmak da çocuğun üzerinde farklı e, yansımalara yol açar mı?
E, terazinin dengesi gibi biraz dengeli de olmak gerekiyor. Yani çok aşırı sevgi, çok aşırı koruma, her dakika ne yaptığını kontrol etmek de iyi bir şey değil. İhmal etmek, ne yaptığını bilmemek de iyi bir şey değil. Yani bunu dengeli yapmak gerekiyor. Güvenli bir yerdeyse, güvendiğiniz kişiyle birlikteyse orayı çok kontrol etmenize gerek yok.
Hı hı.
Ama e, atıyorum on bir yaşındaki bir çocuk bilgisayarı e, odasında, e, tüm gün orada odasında ne yaptığı belli değil, nereye girdiği belli değil. Burada bir otokontrol yok. E, o zaman zaten siz onun ebeveyni olmuyorsunuz. O bilgisayar ekranındaki e, girdiği yerler, konuştuğu kişiler, e, oynadığı oyunlar onun ebeveyni olmaya başlıyor.
Evet. Peki,
E, bir de şeyi de söyleyelim, yani hani burada e, hani çocuk suçlu dediğimiz yerde evet tabii ki çocuk bir suç işlediyse bunun e, yasal olarak cezasını alması gerekiyor, rehabilite edilmesi gerekiyor.
buyurun lütfen. Sesi.
Ama o çocuğu suçlu yapan toplumun içindeki aile de dahil e, tüm unsurların e, incelenip önleyici tedaviler, önleyici yaklaşımlar da sunulması lazım. Gerekirse herkesin ebeveyn de olmaması gerekiyor bence. Belki ebeveyn olma koşullarını da e, karşılamak gerekiyor. E, şeye de baktığımızda hani burada e, birini bıçaklama, e, birinin ölümüne sebebiyet verme, başka bir yerde şu da oluyor, çok sık görüyorum. Yani on beş yaşındaki çocuğun altına arabayı veriyor, çok da güzel kullanıyor diye. Bu çocuk işte arada alıyor, küçük hız yapıyor, on altı yaşına geliyor, on yedi yaşına geliyor. Hani o yaşlar zaten risk çok kolay alınan yaşlar. Ee, çok da mantıklı düşünülmediği yaşlar, herkes için öyle.
E, ne oluyor? O işte sokaklarda orada burada o arabayla gezerken başka birine çarpıp onun ölümüne de sebep oluyor.
Maalesef.
Yani bu da bu da bu da bu da bir suçluluk. Yani sonuçta on sekiz yaş diye belirlenmiş ehliyeti. Yani siz bu yaşa kadar çocuğunuzu direksiyonla bence çok buluşturmayın. on yedi oldu mu belki küçük küçük oturtturma, bilgi vermeler olur ama, e, yani çocuğu önce sağlıklı büyütme, daha sonra ona o ekonomik konumdaki şeyleri vermek daha önemli gibi geliyor bana açıkçası.
Kesinlikle. Yine yine bu noktada da aslında hemfikiriz. Aynı noktada e, ailenin ne kadar önemli olduğu e, bir yandan ortaya çıkıyor söylediklerinizle birlikte. Şimdi şunu sormak isterim. Çok az vaktimiz de var ama e, toplumda suçlu çocuklara karşı işte bunlar çocuk değil en ağır cezayı almalı sesleri de yükselmeye başladı. E, toplumdaki bu psikolojiyi nasıl değerlendireceksiniz?
E, şimdi geçmişte çocukların, e, çok da işin içinde olmadığı yerlerde olduğunu görüyoruz. Toplumda tabii ki şaşırıyor. Yani hani on iki, on üç, on dört yaşındaki bir çocuğun işte birinin ölümüne sebebiyet vermesi, yani o çocuğun sonuçta uyuşturucu taşıyıcılığı yapması da birinin ölümüne sebebiyet verme. Hani al bunu taşı diyorlar, o çocukları kullanıyorlar bir anlamda. E, o da sonuçta belki yüksek doz alacak birine ulaştırdı onu. Gene orada dolaylı yoldan gene suçluluk var. Ee, burada baktığımız noktada, e, çocuk suçludur, e, kesinlikle orada. E, ama çocuk suçlu doğmamıştır. Çok ikircikli bir durum var burada. E, on üç yaşındaki çocuk, e, diyelim ki bir cinayete, e, teşebbüs etti ve ölümle de sonuçlandı. Tamam, diyelim ki verdiniz müebbet hapis verdik diyelim. E, bitecek mi? Hayır, bitmeyecek. Çünkü o sokaklarda ona benzer bir yığın başka çocuklar var. Önleyici ne alacağız burada? Yani o çocuğu tamam attık oraya, zaten cezaevi koşulunda kapattık. Biz yok mu sayacağız o çocuğu oraya getiren süreci? Yani o on üç yaşında katil olan çocuğu oraya getiren süreci yok saymamamız gerekiyor. Yani sadece o çocuğu cezalandırmakla olay kapanmış olmuyor. Bunun arkasındaki bütün dinamikler ve bütün çevresel koşullar, aile de dahil, incelenip gerekli önlemler alınsın ki başka on üç yaşında suç işleyecek çocuklar ortaya çıkmasın. Hani ergenliğin erkene inmesi gibi belki bu suçları işleme yaşları da yarın öbür gün, e, erken inecek. Yani internetten silah siparişi vermeye kadar inen, e, durumlar var. Yani buralarda tamamen bir denetsiz bir ortamda dolanan çocuklardan bahsediyoruz. Ne aile, e, ne çevre, e, ne de uygulanan sosyal politikalar, hiçbir şey doğru düzgün ilerlemiyor. Eğitim alanında da aynı şekilde.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkılarınızdan dolayı. Psikolog Seyhan Çelikkıran yayın konuğumuzu teşekkür edelim ve uğurlayalım.
Rica ederim.